Videoya geçmeden önce saat daha zaten içerik saati değil. Şu benle şunu yaşayan var mı diye merak ettim benim gibi. Erken erişimde, erken erişim elemesinde daha doğrusu. Kazanan kısmına kadar ilerlemeyi başardım. Ama buradan sonra şey yapmıyor. Girmeme izin vermiyor. Bu acaba hani bugün mü mesela yarın falan final tarihi mi gelecek acaba? Neye göre? Bunu henüz anlayamadım. Bu işin nasıl çalıştığını bilen varsa açıklayabilir mi? Mesela şu ana kadar hep etkinliği oyna deyip bir dahaki maça girebiliyordum. Final ağacına kadar geldim. Sonra beni maça almamaya başladı. Neyse. Bunu soracaktım. Bilen varsa. Evet, saat 8 oldu. Tamam, içerik gelmiştir. Bir aksilik olmazsa. Dün tabii ilk gün olduğu için bir şey gelmedi de belki bugün de öyle bir şey yaparlar mı bilmiyorum. Sonra görevlere baktım, turnuvayı kazan falan diyor. Aslında girebilmek mümkünmüş galiba ama ben şey yapamadım. Sanırım geç kalmışım, bir iki maç yapmayı önceden halletmem gerekiyordu. Bir günde belli bir maç sınırı olabilir diye düşünüyorum şu an. Ama bilmediğim bir şey varsa söyleyin. Tamam. Kadro temelleri Liga F, Kadınlar İspanya Kadınlar Ligi'nin altyapı oyuncusu gelmiş. Hagel. 3 yıldız 3 yıldız 1.72 boyu fena değil. Uzun yani bir kadın için. Fiziği, defansı iyi. Yani önemli kısımlar iyi. Dribbling çok iyi değil. Pası fena değil. Hızı fena değil orta saha için. İlk dokunuş ve baskıya dayanıklı. İnce pas, oyun tarzları fena değil. M o da şeyi rolleri iyi. Çok da iyi bir kart olduğunu söyleyemeyeceğim. İyi paketler var içinde. 6 maç kazan diyor. İlk 11'de en az bir Alman oyuncusu varken bunu yapabilirsiniz. Bir Alman oyuncusu sıkıştırın ilk 11'inize. Liga F oyuncularıyla yani kadınlar İspanya Kadınlar Ligi'nden oyuncular kullanarak 3 farklı maçta hem gol at hem asist yap. Yani 2 gol atmanız gerekiyor bir maçta. Bu da yapılası ama yani buna uğraşmazsanız anlarım. Ama şu basit gayet. Bence bunu herkes yapmalı. 81 üstü 2 oyuncu oyunun başlamasında şaşırtabilir. İyi olabilir. Bu arada ikon paketleri gelmiş. Ona bakacağım. Şu görevleri geçelim. Onu yeni gördüm. Yoksa video başında yapabilirdim de. Burada ilginç şeyler var. Alman oyuncuyla 10 gol at. Bende Schüller var. O çok yardımcı olur. Bir MO ile 5 asist yap. Bunların hepsi 80 üstü oyuncular veriyor. Fena değil. O açıdan yapmak isteyebilirsiniz diye düşünüyorum. Muhteşem savunmacı. Burada yeni bir şey yok. Erken erişim.
Dünya turu Jessica Naz gelmiş. Bunlardan herhangi bir 4 tanesini tamamla diyor. 85 hız ratingli oyuncularla 6 gol at. Bu oldukça olası. 85 üstü hızlı bir oyuncu bulun, kullanın. <clears throat> İlk 11'inizde en az İngiltere Kadınlar Ligi oyuncusu varken en az 2 gol farklı 3 maç kazanın. Tamam, İngiltere Kadınlar Ligi bir tane koyalım ilk 11'e. Bir santrfor ile 5 asist yap diyor. Herhangi bir oyun modunda. Rivals veya canlı etkinliklerde 5 maç kazan. En az bir İngiliz varken ilk 11'de. Ya da 7 Squad Battles Rush kazan demiş. Bence gayet basit görevler. Kart nasıl? Gol makinesi rolü var. Tamam, ben seviyorum o rolü gene. Sol orta saha ve MO oynayabiliyor. Tiki taka güzel. Seri güzel. Kuvvetli şut çok iyi değil. Şut rolleri yok. Daha çok o yüzden bir kanat gibi geldi bana. Reaksiyon soğukkanlılık kötü. Fizik çok iyi değil ama fena değil. Hızlı. Daha çok paketler için yapacağınız bir şey gibi görünüyor. Kart. Hadi ikon açalım, daha fazla bekletmiyorum. Gelmiş mi bana da ona göre? Aynen, satılamayan başlangıç ikonu gelmiş. Bir kayıt kontrolü ne olur ne olmaz. Hadi bakalım kim verecek. Brezilya görmek beni korkutuyor çünkü Sissi, gerçi Sissi fena değil herhalde ya. Bilmiyorum, herkes dalga geçiyor falan ama bakalım ne atacak. Erkek gibi. Oliver Kahn attı. Kaleciyi kapattık, iyi. Değil mi? Oo, aslında bence çok iyi oldu. Ya tabii ki forvet isteyebilirdik de. Bakayım şuna. <laughs> Oliver Kahn'a çok yakışacak hareketler arkadaşlar. Görüyorsunuz hep yapardı bunları. <laughs> Yeni ikon açmış oldum ya. Fena değil. Tamam. Sevindim. Oyun tarzları atlama, birebir kapatış, kaleci artı artı, tamam ya. Aldım aldım. Aldım kaçtım. Kabul. Normalde kaleci çok sevindirmiyor ama oyunun başında herkesi bağlama açısından bence hiç fena olmayabilir. Bakalım. Kadro kurma görevleri. Dur, gelişime baktık mı ya? Gelişim erken aşamalarda gelmeyecek diye hatırlıyorum. Ulan bir çıkma. Hı. Yükselen muhafız artı bir defans veren bir gelişim. Bu maksimum 82 rating mi? Tamam. Defans artırmak istediğiniz bir oyuncuya basabilirsiniz. Basabilirsiniz. Bende bu var. Buna basabilirim aslında. Yani ratingi de artırmadığı için iyi. Rating artırsaydı söverdik. Çünkü İlerideki gelişimlere girmesini engellerdi. 82-83 fark ediyor. Ya şöyle bir back bulabilirsiniz kulübünüzde oynayacak. Ona artı bir defans basabilirsiniz. Bir yandan maç yaparken bir yandan da gelişmiş olur. Böyle bir şey gelmiş. Aa, bu da yeni. Haftanın takımı süslemesi. Haftanın takımı oyuncunuza ne yapıyor? Böyle bir süs veriyor. Süs gelişimi. Bakın ilgilenen varsa. Llorente falan açtıysanız öyle bir Allah'tan yardım aldıysanız FIFA ilahlarından neyse. Reece James gelmiş. SBC var. İyi oldu bu. Kart defansif olarak fena değil. Dayanıklılığı ve driblinginde zayıflıklar var. Pil çabuk adım, kademe iyi. Pazu iyi. Burası iyi gayet. <clears throat> Pas statları iyi. O da iyi. Hızı düşük. Hızlı hız verecek bir şey basmanız gerekecek. O yüzden gölge olsun, kesici olsun. Muhtemelen fiziği yeterli olduğu için gölge ama yayın gitmiş geldim. Reece James diyorduk. Gölge basın diyorduk. Fiyatını ne yapmışlar? Milletin takımı da bu kadar rating değil ya. Yani bu biraz... Gerçi bir haftanız var ya, sanırım tamamlanabilir. Ama oyunda bu kadar iyi sayıda şey varken...
Evet, saat 8 oldu. İçerik gelmiştir bir aksilik olmazsa.
Ne onun adı? Niye sesim yankı yapıyor? Oyunda bu kadar iyi sayıda back varken bence yapılır mı bilmiyorum ya.
Dün
Sırf ben bile şimdiden iyi backler açtım. O yüzden bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Kounde, Robinson, Dumfries falan açtım. Onlar varken buna servet yatırmak ne kadar mantıklı bilmiyorum. Pası kuvvetli, defansı kuvvetli, fiziği de iyi. Siz bilirsiniz, Premier Lig Chelsea bağlamanız gerekiyorsa niye olmasın diyelim. Tamam. İyi, burada kapatıyorum o zaman. Bir dahaki video vakti görüşmek üzere. Ben şu eleme işini merak ediyorum. Ona bakacağım şimdi. Dikkat edin.